Merhaba Kurban Halkası takipçileri. Ee, yeni bir video ile şu anda karşınızdayız. Videomuzun konusu size de çok ilginç gelecek ama e, kamçı. E, duvarlara süs, ağlara, beylere e, ve seyislere kullanabilecekleri, hem duvar süsü, seyislerin de kullanabileceği, kahyaların kullanabileceği e, kamçı. Hakiki boğa kamışından yapılmış olan bir kamçı. Şimdi e, biliyorsunuz bir şark köşesi yaptığınız zaman kamçı bu işin olmazsa olmazı. Şu anda hakiki boğa kamışından yapılmış. Sanırım dünyada e, hakiki boğa kamışından e, yapılmış, e, yapabilen tek usta da bizde. O nedenle e, bu kamçıyı e, yaptırıyoruz. Kahverengi ve siyah renk de şu anda elimizde mevcut. Ee, sizlere bunu sunmaktan da gurur duyuyoruz. Çünkü e, dünyanın her tarafına da gönderebildiğimiz bir ürün bu. E, boğa kamışı, şu bildiğiniz boğa kamışından olan yüzde yüz doğal deriden bütün e, şeyleri, e, kullanılacak yerleri bu şekilde tutuyorsunuz. Ondan sonra boğa kamışı bu. E, çeşitli evrelerden geçerekten bu şekilde güzel bir ürün meydana getiriyor. E, tavsiyem e, evinizde, iş yerinizde, kahvehanede, e, kasap dükkanlarınızda, e, ne bileyim başka eğlencelik olan yerlerde, e, evinizin şark köşesinde bulunması gereken ender bir ürün. E, şunun için ender bir bulunması gereken diyorum. Vallahi şu anda bir tane ustamız var. Dünyada bunu yapan. Ee, ben dünyanın başka hiçbir yerinde de duymadım. Sadece Türkiye'de şu anda bunu imal eden bir tane usta var. Ee, bu ustamız yaşadığı süre içerisinde bizler bu ürünlere sahip olacağız. Ee, zaman geçmeden, zamanı kaybolmadan, herhangi bir problem yaşamadan bu ürünlerden almanızı tavsiye ederim. Çünkü tek dünyada başka olan herhangi bir şeyi yok. Tavsiyemiz size bu ürünlerden bulundurmanızdır. E, gayet güzel bir ürün. Tavsiye ederiz. E, en önemli özelliği yüzde yüz doğal olması. Yani plastikten şundan bundan olan herhangi bir şey yok. Derisi doğal. Ondan sonra şeyi doğal. E, ana ham maddesi.